Son yıllarda gerçekleşen doğal felaketler, Mehdiyetin çevresinde gelişen olaylardır. İçinde bulunduğumuz yıllarda doğal afetlerin sayısının ve şiddetinin artması metafizik bir olaydır. Yapılan araştırmalar, doğal afetlerin sayısının ve sıklığının artışının, dünyanın manyetik alanının değişimi ve yerin çekirdeğinin yalpalanma hızının artmasıyla da bağlantılı olduğunu göstermektedir. Bilim adamları bu artışın bir süre daha devam edeceğini, sonrasında ise olayların sakinleşeceğini açıklamaktadırlar. Dünyadaki manyetik alanın hızının artışını belgeleyen bilimsel tarihlerle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu müjdeleyen tarihler mutabıktır. Dünyanın manyetik alanındaki ilk değişimin tarihi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tebliğ hizmetine başladığı Hicri bin dört yüz yani miladi bin dokuz yüz seksen yılıdır. Dünyanın manyetik alanındaki değişimler on beşinci yüzyıldan bu yana ölçülebilmektedir. Ancak bu yönde dikkat çekici değişimler ilk olarak bin dokuz yüz seksen yılında tespit edilmiş ve manyetik alanın kuzey ucunun yılda dört beş kilometre yer değiştirdiği görülmüştür. Aynı tarih Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'da faaliyete başladığı yıldır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tebliğ çalışmalarına Hicri bin dört yüzde başlayacağını Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade etmiştir. İstikbal-i dünyeviyede, dünyanın geleceğinde bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini asırlarında karip, yakın zannetmişler. Dünyanın manyetik alanındaki değişimin hızlandığı doksanların sonları ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Darwinist, materyalist, inkarcı sisteme fikren en ağır darbeyi indirdiği tarihlerdir. Bilimsel araştırmalar dünyanın manyetik alanında bin dokuz yüz doksan sekizden sonra bir hızlanma olduğunu ve manyetik ucun on ile yirmi kilometre kadar hareket ettiğini göstermiştir. Bediüzzaman Hazretleri Hutbe-i Şamiye'de Hicri bin üç yüz yetmiş bir senesinden sonra yaşanacak gelişmelere dikkat çekerek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın göreve başlamasının Hicri bin üç yüz yetmiş bir tarihinden otuz kırk yıl sonra olacağını bildirmiştir. Bu tarih ise Hicri bin dört yüz bir, bin dört yüz on bir yani miladi olarak da bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan yılları arasıdır. yetmiş birde Fecr-i Sadık başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip de olsa otuz kırk sene sonra Fecr-i Sadık çıkacak. Fecr-i Sadık, tan yerinin ağarmasından sonra başlayan aydınlanmadır. Fecr-i Kazip ise sabaha karşı ufukta yayılmaya başlayan birinci kızıllıktır.
Yine Hutbe-i Şamiye'de Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın inkarcı fikir sistemini fen, ilim ve medeniyetin imkanları sayesinde fikren etkisiz hale getireceğini haber vermiştir. Bu fikri üstünlüğün başlangıç tarihi olarak da Hicri bin üç yüz yetmiş bir tarihinden yarım asır sonrasını bildirmiştir. Bu da Hicri bin dört yüz yirmi bir yani miladi iki bin bir senesi demektir. Evet, şimdi olmasa da otuz kırk sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini o üç kuvveti tam teçhiz edip, cihazatını verip, o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat meyalanını, gerçekleri araştırma eğilimini ve insaf ve muhabbet-i insaniyeyi o dokuz düşman cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Hicri bin üç yüz yetmiş bir artı otuz, Hicri bin dört yüz bir yani miladi bin dokuz yüz seksen. Hicri bin üç yüz yetmiş bir artı kırk, Hicri bin dört yüz on bir yani miladi bin dokuz yüz doksan. Hicri bin üç yüz yetmiş bir artı elli, Hicri bin dört yüz yirmi bir yani miladi iki bin bir. Dünyanın manyetik alanının hızının doruk noktasına ulaştığı iki bin on iki iki bin on üç tarihleri Mehdiyet'in atağa geçeceği tarihlerdir. Şu an yaşadığımız tarihlerde manyetik hareketin hızı elli kilometreye erişmiş ve altı yüz yıl önceki hızının on katına çıkmıştır. Yapılan araştırmalar bu hızın iki bin on üçte en üst noktasına varacağını göstermektedir. Dünyanın manyetik alanının hızının olağana dönecek olması ise otuz yıl sonrası Mehdiyet'in ve İslam ahlakının dünya hakimiyetine işaret eder. Kur'an'da da bu tarihlere işaret eden ebcedler bulunmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey kullarım! Bugün sizin için korku yoktur ve siz mahzun olmayacaksınız. Ayetinin ebced değeri iki bin yirmi üçü yani İslam ahlakının dünya hakimiyeti tarihlerine işaret etmektedir. İslam ahlakının ve Mehdiyet'in dünya hakimiyetini müjdeleyen bir diğer ayetse Nur suresinin elli beşinci ayetidir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse, işte onlar fasıktır.
Ayetin bazı bölümlerinin ebced değerleri şu şekildedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Miladi iki bin on dokuz. Onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak. Miladi iki bin on üç. Ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeye ortak koşmazlar. Miladi iki bin elli. Mehdiyet'in tam dünya hakimiyeti. Doğal afetler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aleni zuhuruyla son bulacaktır. Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna kadar bu tür daha pek çok olayı şiddetlerini arttırarak devam ettirecektir. Zaten bilimsel açıklamalarda bu yöndedir. Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aleni zuhuruyla birlikte dünyadaki bu olaylarda Allah'ın dilemesiyle sükût bulacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği bir hadisinde şöyle müjdelemiştir. Tozlu, dumanlı, karanlık bir fitne görülecek, bunu diğerleri takip edecek. Ta ki Ehli Beytimden kendisine Mehdi denilen bir zat çıkıncaya kadar. Şayet ona yetişirsen ona tabi ol ve hidayete erenlerden ol.
Yer gök sallanıyor. Ne dedim? Olaylar devam edecek. Önümüzdeki günlerde yine devam edecek. Ta ki evlatlarımdan Muhammed Mehdi zuhur edene kadar diyor. Mesela Amerika'da hortumlar, Türkiye'de yine dep- deprem olmuş. Dünyanın her tarafı sallanıyor. Her yerde felaketler çığ gibi gelişiyor. Dünya kabuğu, dünyanın kendi varlıktır, canlıdır. Huzursuz dünya Mehdi zuhur etmedi diye. Yani her yerde bir ızdırap, her yerde bir sıkıntı var. Dünya da sıkıntısını bu şekilde ifade ediyor. Mehdi zuhur ettiğinde sükunet buluyor dünya. Sakinleşiyor arz. Mesela Nuh tufanında öyle öyle. Cenab-ı Allah diyor ya suyunu yut, arza da suyunu tut diyor Cenab-ı Allah. Hemen sükunet buluyor. Hemen Allah'ın sözünü dinleyip sükunet buluyorlar. Bu felaketler de Mehdi'nin zuhuruyla beraber hemen Cenab-ı Allah'ın emriyle sükunet bulunacak. Yer sakinleşiyor, gök de sakinleşiyor. Felaketler duruyor İnşallah. İnşallah.